Sabrın sonu selamet. Sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belayı selamet. Felah mı onda felah, silah mı onda silah. Sen de kim oluyorsun, asıl sabreden Allah. Sabır incecik sırat, murat içinde murat. Sabır hakka tevekkül sabır hakkı itimat. Sabırla pişer koruk, yerle bir olur doruk. Sabır, sabır ve sabır, işte Kur'an'da buyruk. Bir sır ki aşikare, avcı yeni şikare. Yalnız, yalnız sabırda, çaresizliğe çare.